Depolar her zaman karşımıza çıkmıyor. Çıkınca da bunları kaçırmamak lazım. O yüzden. Bu arada bilerek ve isteyerek almıştır direkt olarak. Bilemiyorsunuz arkadaşlar. O yüzden böyle bir depo gördüğünüz zaman deneyeceksiniz. Bakalım hayırlısı Şimdi neler var. Göreceğiz. Şu iki sandalyenin fiyatı 10 dolar. Bir kere bu direkt iç... deposu abi. Evet evet. işte. Evet, evet, yani, evet. yani prodüksiyon Hadi. deposu dünya para çıkar buradan. O kutularda ses şeyi çıktı zaten. Ve çok temiz. Burada Xbox kolları var. 85 bin TL yapıyor ya yani ne yapacaksın oğlum telesi. Piller var. Kutuya toplu kağıt vereceğiz yoksa... Adam dışarıya 10 bin lira ayırdı zaten şu an. Diğer <laughs> türlü çok uğraşırız. <laughs> Kaç para Xbox biliyor musun? Bir tane Xbox 360 var. Bir gözlüğümüz Biraz var. Nasıl şey eder bu arada bin dolar falan. Bundan bir tane daha varmış. Bu da şarj aleti. Sıfır bu arada cihaz tertemiz ha. Bakalım kamera var mı? Maalesef boş bir kutu. Güzel bir kameraymış aslında. Bunu bir bakaydım belki hafiftir ya. Bunlar HDMI kabloları, gözlükler. Burada sistem ürün kabloları var. Bu kablolar da baya bir pahalı arkadaşlar. O neymiş? Art Burada portlar var. Kaç gigabaytmış bakalım? 27.2 GB diyor yani hiçbir şey değil. Burada değerli bir eski. şey yok. Toplam 100 dolarlık bir kutu. Bakalım sistem. Xbox İçinde bir ağırlık var, ya. var ama 70 dolar'a verdi herhalde. <laughs> Iron Man. Yok. Green şey. şey İki hey hey Halo, halo. halo, Kasketi var. Uy, yalnız bu değerlidir ha. Güzel bir şeye benziyor. Bu da böyle bir ürün demek ki arkadaşlar. Ay, Bunun internetten fiyatına bakarız. Hazır gitmiş. Gayet güzel bir oyun. Benim de bu oyun oynamıştım var bir aralar. Bu Red Bull buzluk arkadaşlar. Bunun fiyatı 60 lar. Ay çok güzel. İş bir konsolları bunların ikisi 150 dolar fiyatı. Bunlar da eski ürünler. Bakalım içerisinde oyun var mı? Dur bir dakika. Bir tane Sims oyunu var. Sims oyunu çok değerli değil. Bunda da Super Mario'nun bir oyunu var. Oyunlarla beraber ikisinin fiyatı 250 dolar arkadaşlar. Şimdi şunu bir tanesini açalım. Burası Arka tarafı, şurası ön taraf herhalde. Alttan alttan şuradan. Ah oh, siktir. Oyun... Televiz full set Böyle çıktı. Böyle bir sistem yapmışlar. Alt dolabını aç bakayım duruyor mu orada konsol? Çok bir ürün değil. Bunların daha da kaliteleri var ama bunlar... bize bir kendimize göre düşünüyoruz. Çok kötü bir sistem <laughs> <Evet>. değil. Morali <laughs> bozuldu ya. Altını aç ya. Xbox 360 Aa. var, kablolar var. Hazır dükkandan çıkardığı gibi koymuşlar. Televizyonu şey. var. Komple takım olarak 200 dolar bir tanesinin fiyatı. Sana bir Bunu söyleyeyim da, mobilis daha pahalıdır da, ha. Daha da bir profesyonel olanları var. Bunlar maalesef onlardan değiller. Bunlar <laughs> herhalde böyle trakların içerisinde... What? 20 <laughs> tane varmış. 3000 oh. dolara satmış. Seval'lerde bir ataraş şey Oyunlar bunları herhalde saçtı. o şekilde kullanıyorlardı. <laughs> bu dergilerde yanında duran ürünler. her yerde her yerde Şu Xbox 360 40 dolar fiyatı. 40 dolara veriyormuş bu arada. Bir tane printer'ımız var. Kanon galiba, ha? harbi kanon. Her şey tertemiz. Evet, Hatta evet. iki tane printer var. İkisi de Wi-Fi'lı bir printer. MX479. Diğeri de Lexmark'ın klasik bir modeli. İkisinin yok lan bende konsol var. yok, bende PlayStation 3 var sadece. Dört var Hadi pardon. Bismillah diyelim bakalım bunda ne var? Bu ne? Orada bak ışık mışık. Aa yine konsol çıktı. Ne konsol? konsol. Burada da Xbox. Oha. 360 On cihazları sol. var. Gerçi yani 360 Oha. kaça denk geliyor ya? Şu PlayStation, PlayStation 3 PlayStation. mü 4 mü oluyor? 3 galiba. 3 mü oluyor? 3, 3, 3, evet, 3 değil o. mi lan? Ya 40 dolar 50 dolara verdiğine <laughs> göre 3'tür ya. Evet. 4 değil. Ha, 4 evet. ve 3 kontrolü var ama şurası kırık. Burada şarj aletleri. Burada cihazlar var. Burada da Wii ürünleri var. Mamiye eyvallah 22, kardeş. 3, 4, 5, 6, 7, 10, 15, 18 tane ürün var arkadaşlar. Oha! Tahminimce bir 600 dolarlık kutu. Kutunun da fiyatı 100 dolar bu arada. Toplam 700 dolarlık bir kutu. Çıktı, para çıktı zaten. Bismillahirrahmanirrahim. İnşallah daha ekstra şeyler çıkar arkadaşlar. da bayağı bir ağır kitap gibi. Aynen. Oyunlar kaçak oyunlar ama. Comic <laughs> books'lar ama Oo, eski. Bunlar para edebilir ha. Yani. De <laughs> Koleksiyon gibi Yeni Koleksiyon galiba. Koleksiyon abi. bu poşetlemişle. Bunlar poşetlemiş. şu an üzerine 1.75 yazıyor ya arkadaşlar. İnanın o fiyatlarda satılıyor. 100 dolarlık bir Aman. kutu. <laughs> bu da tanesi 70 lira ya. Bir V oyunu var. Michael Jordan, Brady Favre. Bu ne kadar her şey temiz ya. Bir şey bura kimin var. acaba ya? Çok tırtıkçı şey gibi, deposu gibi. Bir. Kemerler var. Bu arada ben net onu evet 100 dolara satmazdım. Direkt kendimi alırdım yani. Başka burada bir ürün yok. Toplam 50 dolarlık bir kutu. Boş bir kutu. Şunlar boş. Işık mı? Bu kablonun geçmesi için kullanılan bir ürün. 5 Aynen. dolar fiyatı. Şuna komple arkadaşlar toplu bir fiyat yazacağım. Diğer türlü çok ses çıkacak. Burasının bir yüz doları vardır. Rahatsız olmanızı istemem. Şunların içerisinde bunlar içinde değil. Bunlar aynı zamanda tamir de yapıyorlar. Gördüğünüz gibi. Şuradakiler hep parçalar. Bu parçalar da bayağı satılıyor. Şunlar kameralar. Burada bir makine 300 dolar oldu. Daha var. Bir V makinası daha var. 300 var. 350. Şurada parçalar var. Oyunlar var. Total 500 diyorum. Şunlar, 350. Baterisi. Yok yok. Burada hani çok 300 var. 300 350. Şimdi maalesef yok. Bu oyunları bir yerden muhtemelen çıkartacağız. Altta neler varmış? Burada da taban Boz, bozuk ürün olabilir bunlar tamir de. Şarj Teşhir ürünü bence. Kumandalar. Yine de. de 500 diye. Bakın bu da geldi. muhtemelen aynen işte ürün aynen arkadaşlar işte firma böyle bir firma <laughs> devamlı geziyorlar. Bizle de konuştular. Bu şekilde oyun insanlara oynatıyorlar. Oh. Ha, dur İnsan bakayım. Ne varmış? Alet Oo 350 hala. Şimdi tamir aletleri var. 350 400 oldu piller hepsi çöpe gidecek. Şuradaki ürünler için de 250 dolar. Çok ha, siktir be. Rahat diyebiliriz. Dolar düşmüş abi falan. <laughs> Şu kablonun fiyatı 5 dolar. Kablolar var burada. Toplam 30 dolarlık bir kablo var. 250 diyenler kutunun durdu. fiyatı 40 dolar. Projeksiyon. Bir tane projektör var. Projektör mü lan? Optoma HD 65 çok yeni bir ürüne benzemiyor. Aa, 20 Ama video dolar anca gider böyle yani. Projektörde büyük ekran oynatıyorlarmış. Oğlum o da 47 dolar diyordu. Ha. O herhalde diğerlerinin de Aynen. Kazıkladı herhalde. Yok açık <laughs> arttırma galiba <laughs> Güzel bir speaker. 40 Aa, dolar fiyatı. Bunlar yetiyor. para ediyor olabilir. Bir yok. tane Xbox 360'ımız var. Çalışıyormuş, evet. Buraya da toplu fiyat yazalım. Şu da güzel bir araç ürünü. Toplam 100 dolarlık bir kutu. Bakalım burada var mı hiç oyunlar? Bu da boş. Tabii ki oyunların hepsi bir yerlerdedir ha. Bu dolu. Cihazların içindedir falan. Nedir Bu büyük bir Var, evet. Boş da var, dolu da var arkadaşlar oyunlarda. Bayağı bir Xbox gördük ama daha hala hiç PlayStation konsolu göremedik. Bakın Nintendo Switch'te oyun kutusu var. Kendisi yok. Bir konsol daha var. 40 dolar. Abi depoya sizin ekipçe girdiğinizi hayal ediyorum. Sürekli ana oye kesin. <laughs> Biz var ya yalarız yalarız. Bakalım burada ne var burada da. Sega Genesis. Güzel bir konsol. Eski bir oyun konsolu. Çok eski lan bu. Bunun meraklısına iyi kitler evet, meraklısına bu arada. Evet meraklısına kitler de yine çok öyle Cozutmuyorlar ya. 50 falan yazıyor. Oyunlar ya. içerisinde abi. yok. 100 he o 40. Allah bereket versin. Bu ne? Switch bir şey diyordu. Bunlar okay. da. Arcade Stick. Şey değil mi bu ya? Haa şey Atari gibi şeyi PlayStation'a bağlıyor Oyun, herhalde. Aynen aynen. My Flash diye bir marka model numarası F101 İki tane varmış. Ay. Oy. Oy. Çocukluğum be. Kutuları var bakalım sene kaç? 95. Ay tam o zamanlar işte. Seneler. Güzel seneler arkadaşlar. Var ya Alex'in diye tutturursa paraya değerdir. Çok özledim evet, ya. bak bunların rayları çok sağlam nadir Parlak olarak. var mı parlak? İlk olanlardan. Charizard göster. Ya abi 75 dolar ne ya? <laughs> Şurada değerli Çok bir Çok şey yok. Çok bence ya. Abi yolu bize biz satarız burada Çocuk ya. paralar daha var. Allah bereket versin. Hemen para yapmaya başladık bile. Sagan'ın kolları burada. Şu değerli bir şey değil. Şurada yüz dolarlık kollar var arkadaşlar. Aleykümselam. Aleykümselam. Gel gel kutu açıyoruz. Bakalım burada Ah. Neler var? Kulaklığımız var. var. Adam Poc 95 yıllık Pokemon kartlarını 75 dolara verdi ya. Abi emek... emek... Herhalde bir ama ya. ya. Bilmiyorum ya. ama yani... Oğlum çıldırıyordum. Bütün harçlığımı onlar harcıyordum ya. Ve en son öyle bir koleksiyonum -Oh vardı, vardı ki. Bizim zamanda da. Ne vardı? Yu-Gi-Oh vardı bizim zamanında. Onu bilmem ben. Ee, Digimon falan vardı Abi gidip böyle sürekli kalınlığından parlak var parlak yok. Kırtasiyecilerin içinden geçiyorduk. O bir de hep kasanın yanında dururdu böyle. Ağzımı suyu akardı gördüğüm zaman. Var var. Şey var mıydı sizde? Taso mu? Ee, futbol kartları topluyordun dergiyi Abi. tamamlayınca. O, o hani de, Pokemon'dan hani da de. önce Çok o bizde. Ya. O sakızlarda çıkıyordu bizde. Gazete kağıdı gibi böyle hafif biraz daha kalını. Kırt kırt kırt. Böyle toplardık onları. Yok Toplar onu var. demiyorum çok ben. Ya. Neyi diyor? Şey diyor. Baya dergiye, dergiye yapıştırıyordun. Dergiye yani yapıştırıyordu Vardı ki vardı ya. vardı. Dergi. Ben yapmadım onu da vardı ama. Belli ürünler yok. Aman koyayım ne Xbox'mış ya. Şunlar çok pahalı ürünler değiller. Kollarımız var. Bir, iki, üç tane konsolumuz var. Bir kolumuz daha var burada dalga dalga geçmeyecek şey seni 84 topu. Ne dalga geçeyim abi? Ayıp ediyorsun. Çok, çok gildim herhalde. Kutu. Abi <laughs> Galiba sen yaraydın ya gibi ya. <laughs> Bak kâra geçti. Bakalım oyunlar burada var. Evet arkadaşlar. Buradaki oyunlar tam. Bu da yine aynı şekilde eski bir video game konsolu. Bundan bende vardı Türkiye'de. Vallahi bununla bayağı bir Oynadım. Yani bence 100 dolar. var. Ya. Fiyatı vardır. Evet. Bu da meraklısına. Oyunlarda 100 dolar. Bak iyi gitti mesela. Oyun Oyunlar mıydı o cihaz dahil mi? Cihaz Total ya. Total Toplam toplam kutu. Oğlum CD mi kaldı diyor. Biz dis disketle oynuyorduk amına koyayım. Dis disket lan. Pıçık pıçık CD bu arada kullanan hala vardır. Bu da güzel bir oyun konsolu. Wii'nin ürünü. Şu güzel İnternet bir parça. Şunun fiyatı 30 dolar. Aa kaset vardı doğru la kaset de hatırlıyorum. Bakın Sega'nın bir oyunu var. Bir oyun daha burada. Bunlar da içerisinde. bisketleri diye sormadım ben? <laughs> Oğlum Lulis benden yaşlı lan. Ben genciciyim. Buradaki oyunlar daha değerli oyunlar. Bakın bunlar da PlayStation'ın oyunları, ilk PlayStation oyunları. Süper Nintendo oyunu var. Mortal Kombat var. Hadi lan sen 43 müsün? Atma be. 37 falan değil misin sen ya? Harbi mi diyorsun? Hiç göstermiyorsun bu arada. Yalan söylüyor ya. 79 dolumluyum oğlum diyor. Bunlar kendi değerli mi? oyunlar. Zelda. oyunu. Neredesin oğlum? Contra 3. Contra'yı da yıllarca oynadık. Bence de yalan söylüyor ya. Sıkıyor. Bunlar da PlayStation'ın ilk oyunları. Bunlar Xbox oyunları. Bunlar çok değerli oyunlar değiller. Bu da Sega'nın bir oyunu. Xbox oyunları var bayağı bir. Şunlar da Sega. Şuradaki oyunlar için 200 dolar diyebilirim. Şunların fiyatına bakacağız arkadaşlar. Çünkü burada bazı Ama ne, 100, veririz. 100, var. dolara Değer veririz. Var. Benim tahminim bir Hepsinin fiyatı 400 dolar civar eder. Oha. Oho. Gayet değerli oyunlar. De Aslanmışım 550 dolara okuttu. Abi anlamıyorum ki Amerika'da ne kıymetli ne kıymetli değil. Boş, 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 Allah Allah bunları nereye koydular acaba? İnşallah bir yerden çıkacak diyoruz yani. İşte bu Aa. birazdan dolu. <laughs> PlayStation. ESP yani? miydi bu Hayır, ya? Biraz Aynen. Atari klasik var küp oyunları var. PSP'de arkadaşlarım alıyordu FIFA'yı. Sıra, sıra oynuyorduk serviste. Bende PSP vardı. Ee, onlara FIFA'yı vereceğim zaman normalde mesela 2 dakika FIFA'nın oyun süresi atıyorum. 10 On dakika ya. Onlara vereceğim zaman 2 dakika kısıyordum <laughs> öyle veriyordum. ya. <laughs> Spider-Man. Şu değerli oyunlar ne var diye bakıyorum da. Oyunlar fena değil. Toplam 100 dolarlık bir kutu. Abi DC'ye bak. Baktım. Ana kimliğini atmış la. Harbi 79 doğumluymuş. Abim benim be. Aramızda 9 yaş var. Abim. Burada speaker <laughs> sistemi var. 40 dolar fiyatı. Bu da sanırım boş. Televizyon altlığı var oyunlar hep burada arkadaşlar. PlayStation 3, Xbox. Bunun gibi herhalde 3-4 tane daha bulmamız lazım. Çünkü baya bir oyun var. Xbox 360 var. Xbox One var. İşim vardır. kıyıldı Olumsuz ya. Yeter oyun oyun. Var Aha. Ama 4.5 dolar. Gördüğünüz gibi fiyatlar ya hep şey yüksek. Hepsini biz anca 50 dolara satabiliriz. Bu da eski bir süper Nintendo konsolu. Street Fighter. Bir 2, tane oyun var oyun'a geçeceğiz. Süper Mario. En çok parayı bunlara biçiyor ya. Evet evet çünkü değerli yani eski olduğu için. Bu son video peki bilmiyorum bakarız. Mert gelin gel, aldın mı biletini lan? Evet aldım abi. Hmm. Şiller var. da hazırladım. Bir de Vay, kolları var. Vay. Toplam 150 dolarlık bir çanta. Hmm. <laughs> <laughs> 1 dolarmış fiyatı. 0.99 sent. Bir speaker var. Şurada. Kamp değil arkadaşlar. Benim iddia ile ilgili bir eylemim var. Son 3 günde o yüzden <gülüyor> yanımda <gülüyor> arkadaşlar. insanların olması Hatalı lazım. Hatalı bir şey yaparsa bağlayacağız. Hatalı bir şeyler yaparsa bağlayacağız Tukun <laughs> evde. <laughs> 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 İnsanlar olmalı. Baklava yemesin diye değil mi? Hayır hayır onunla alakası yok. Onunla ilgili bir sıkıntım yok da hani bayılırım düşerim. Ha. Acile kalkmam Bilen gerekir olsun. falan bunlar önemli. Son Birden dördün... gözü döner. Birden gözü döner onu yaparken falan anladın mı? Önemli yani. <laughs> bir sipariş bağım <falan> verir. var <laughs> <Zavre> ürünler var. <laughs> bir tane cüzdanımız var. şu 40 GB'lık. Şunların içinden bir ürün. çıkmaz mı acaba? Bakıyor mu ya? Yani? Keş, keş, şu da boş bir şarj aleti. Bu şarj aletini ama görmüştük. Aa o şey laptopların şarj aleti değil mi? Bir tane saatimiz var. Fosil marka bir saat. Bunu abi hatırlıyorum ya. Bu eski bir, bayağı eski bir saat. Bunun biraz yuvarlak modelini ben kullanmıştım. 20 dolar yoktur. eski bir kamera ve kumandalar var. Aa o kamera kutulu olan kamera mı ki? Bir tane PlayStation 2. Ana özlemişim ha. Benimki böyle değil la. Gördük. Bu X şeyi galiba. Güzel bir konsol. Ya, bir de Slim'i vardı ya. PlayStation 1 de. Aa, bir. Burada. Ya. İkisinin fiyatı 100 dolar. Baksana abi. Nasıl fark ediyor hemen? şu makinede içerisinde airbrush kompresör diyor. Model TC20T. Bunu internetten fiyatına bakarız. Ya amına koyayım ben de bu tabi eski mi bilmiyorum ama yani yeni aldım ayıptır söylemesi arkadaşlar su kompresör. Şu kadarcık makine. Kaç para verdim? Bir tahmin Üç edin. Yok lan o kadar. Bin. 7, 750. Bin. Eski fiyat o işte 600'ler 700'ler ki o zamanlar pahalıydık. Yok bin abi. 1700 lira 1700. Hiçbir mantı olmayan cihaz yani. Valla dünya kadar konsol ve oyun var. Yüze bak yuh diyor. <laughs> Şurada da oyunlar muhtemelen var. V <laughs> oyunları. Eyvallah, müzik CD'lerini böyle koyuyordum. İyice bakıyorum ki şöyle değerli bir Mega Enigma 48. Ay. Oyun var mı diye. Çok değerli oyunlar. Olabiliyor bakın PlayStation. Mustafa Kemal G 48. ay. Dur lan ne oldu? Aynı anda mı geldiniz lan? Geçtik. Xbox 360'a geçtik. Abi bu sırf oyun Toplamda ya. Toplamda 200 dolarlık. Mekan o yani. Oyunlar. Şurada gördüğünüz Kollara gibi bak. sadece oyun kolları var. Tanesini 10 dolar deseniz rahat 20 tane kol var şurada. Eldiven giymesi ise bir şov yapmasın. Amına koyayım neyin şovunu yapacak adam eldiven giyerek ya oyun gitarları var. Normal gitar olsa şöyle güzel bir şarkı patlatırdım vallahi size. Biliyorsunuz sesimi çok sevdiğinizi biliyorum arkadaşlar. Çaktırmasanız da söylemeseniz de bunu içten içe biliyorum. Ama maalesef bununla şarkı söyleyemeyiz. Yoksa bir depolar şarkısını söylerdik. 1, 2, 3, 4, 5 tane daha burada konsolumuz Hala var. Hala konsol çıkıyor. Bunun da fiyatı 120 dolar. Kim sıkıldı? Bunlar Hepsi boş kutular arkadaşlar. Oy, hepsi Oo. boş mu da Bunlardan boş, şekilde boş. boş. Bunların işte. ama Ya bence uğraşmamak düzenli. için kutulardan çıkartıp o işte şeylere koymuşlar. Hmm. Hani müşteriler sessiz diye. Burada. O yüzden kutularını atmamışlar. Kutular bize lazım. Depomuzun hepsi bu kadar arkadaşlar. Yani temiz para abi. Ama hani bunu tabii satacak, uğraşacak, edecek falan 5000 koyup 2000 almak yine iyi ama çok daha az verip çok daha fazla para kazandı depolar oldu ve ee, pazar.